Doruk Emre Karataş, Eymen Temel Kaya, Emine Ebrar Aksoy, Ada Duru Sönmez, Yağız Efe Işık, Ziya Yavuz Erkeleş, Çağan Mısıroğlu, Kuzey Öztürk, Eymen İslam, Ümmühan Durmuş, Necati Yağız.
Müslümanlara yönelik saldırılar başlamıştı. Müslüman kadınlara göz dikiyorlardı. Dayanamadım paşam. Hemen müdahale ettim, engel oldum. Böylece Maraş mücadelesi başlamış oldu. Fransızlar her yerde beni arıyordu. Ancak kimse nerede olduğumu söylemiyordu. Ben Muharrem Beyazıt'ın birliğine katılmıştım. Kadın, erkek, çoluk çocuk demeden düşmana karşı bir mücadele veriyorduk. Bir gün halk cuma namazı için toplanmıştı. Maraş Kalesi'nde Fransız bayrağı asılıydı. Ben Fransız bayrağını indirip Türk bayrağını astım. Böylece 22 gün süren Fransız işgalinden Maraş'ımız kurtulmuş oldu. İstiklal madalyamız verildi. Kahramanmaraş'ımızın istediği gibi de soyadımız Kahraman oldu paşam.
Bizi imha etmek görüşü karşısında mevcudiyetimizi silahla muhafaza ve müdafaa etmek pek tabidir. Bundan daha tabii ve meşru bir hareket olamaz.
Paşam, benim adım Seyit Onbaşı. Savaşta top taşıyan vincimiz patlamıştı. Hemen bir şey yapmamız gerekiyordu. Hiç düşünmeden 215 kilo top mermisini kaldırdım. Birinci atışım olmadı. İkinci atışım olmadı. Üçüncü atışımda derin bir nefes aldım ve attım. Başarılı olmuştum. Mutluluktan havalara uçuyordum. Daha bitmemişti. Düşman zırhlısı Nusret mermisi döşeli mayınlardan birine çarpmıştı. En kısa sürede su alıyordu. Bunu görenler apar topar çanakkale'den kaçtı. Savaştan sonra bana onbaşı unvanı verildi. Top mermisini tekrar kaldırmak istedim. Denedim ama olmadı. O an vatan gücü yapmıştım. Bir daha savaş çıksın, bir daha yaparım.
Siz orada yalnız düşmanı değil, milletin maküs talihini de yendiniz.
Paşam, benim Hatice, Kılavuz Hatice derler bana. Adanalıyım.
Bir baktım düşman Adana'ya kadar geldi.
Bu olduğunu göstermek için savaşa katıldım. Orduya girebilmek için ısrar ettim. Ethem Paşa'ya yalvardım ve nihayet ikna ettim. Akıncı olarak dağa çıktım. Asker ocağı peygamber ocağı. Cephane bitse ne olurdu ki? Ellerimize taş atardık. Ebabil kuşlarının zaferi nasip eden Allah bize yetmez miydi? Öyle çok hissediyordum ki Allah bizimleydi. Düşmanı yurdumuzdan çıkaracağımızdan hiç şüphem yoktu. Sizlerle şu an ay yıldızlı bayrağın altında olduğumuza göre yanılmamışım.
Tarih yazan çocuklar.